Arkadaşlar merhaba, KriptoNit kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere CoinMarketCap'in yeni Öğren Kazan etkinliğinden bahsedeceğim. Ama öncelikle yapmanız gereken CoinMarket sitesinde bir üyeliğinizin bulunması, kimlik doğrulaması vesaireye gerek yok. Sadece mail ile kaydolarak burada bir üyelik oluşturabiliyorsunuz. Öğren Kazan etkinliğinde de kişi başı ortalama 10 dolar, 15 dolar civarı bir ödül alacaksınız ve yatırımsız. Yapmamız gerekenler, bu arada bu sayfayı buradan Türkçe'ye de çevirebilirsiniz. Çevirdikten sonra ürünler kısmında öğren ve kazana gidiyoruz. Başlatıyoruz. Earn BNB Chain kısmına giriyoruz. Tekrar başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi burada videolar var. Bu videoları izlemenize gerek yok. Biz soruların cevaplarını videonun açıklama kısmına da ekleyeceğiz. Telegram kanalımızdan da paylaşacağız. Soruların cevaplarını oralardan alabilirsiniz. Burada etkinliğin detaylarından bahsetmiş. Gördüğünüz gibi burada coinlerimiz var. Sorular bu coinler üzerinden. Coin için ne kadar ödül vereceklerini yazmışlar ve kaç kişiye vereceklerinden bahsetmişler. İşte 5000, 10.000, 5000 civarı. Buradan da başlatacağız ama başlatmadan önce Binance Global'de bir hesabınızın olması gerekiyor Binance borsasında. Çünkü oradaki ID'nizi burada bir kısım var. Oraya eklememizi istiyor. Birazdan göstereceğim. O yüzden Binance Global hesabınızın da olması gerekiyor. Şimdi Start'a basıyoruz. Başlatıyoruz. Katılıyoruz. Yes. Burada bu CoinMarketCap'e hangi maille kaydolduysanız buraya o maili yazacaksınız. Bu kısımda da CoinMarketCap'teki profil sayfamızın URL'sini istiyor. Nasıl alacağız? Ana sayfaya dönüyoruz. Burada gördüğünüz gibi View My Profile kısmına giriyoruz. Bu sayfanın şurada gördüğünüz gibi URL'sini kopyalayıp buradaki boşluğa yapıştırıyoruz. Bu kadar. URL'yi ekledikten sonra devam ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi bizden Binance ID'mizi istiyor. Bu kısmı da dolduruyoruz. Şimdi testimize başlıyoruz. Benim işaretlediğim gibi test sorularını işaretleyin. Çok fazla soru var. İlk testi sadece göstereceğim ne yapmanız gerektiğini. Devamında dediğim gibi soruların cevaplarını videonun açıklama kısmına ekleriz ve Telegram kanalımızdan paylaşırız. Sorularınız olursa bize Telegram'dan da ulaşabilirsiniz. Yine Telegram kanalımızın linkini açıklamalar kısmına ekleriz. Burada bizden videodaki benzersiz kodu istiyor. Kodda yazdığım bu kod. Buraya yine böyle dolduracaksınız.
Testimizi tamamladık. Bundan sonra ikinci teste başlıyor. Dediğim gibi sorularınız olursa bize Telegram'dan ulaşabilirsiniz. Ödüller 5 dolar, 15 dolar civarı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.